Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu arada bir saatten beri şu kolyemi çözmeye çalışıyorum. Artık illallah ettim ve bıraktım. Çözmeyeceğim. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? 50'lerin makyajını ve makyaj tekniklerini yapacağız. Elimizden geldiği kadarıyla. Makyaj tekniklerinde çok enteresan durumlar var. Ve 50'lerde genellikle mavi, yani hafif blue ve eyeliner ve kırmızı dudaklar ön planda ve bolca pudra sürüyorlar. Bunlara göre bazı işte tekniklerle uyguluyorlar. O teknikleri yapmaya çalışacağım ama elimdeki malzemelere göre uyarlamaya çalışacağım daha doğrusu. Belki birçoğunuz biliyordur Breakfast at Tiffany's'ten 50'lerin nasıl olduğunu. O film gerçekten güzel bir filmdi yani. 50'lerde makyaj çok farklı. Çünkü daha birçok ürünün var olmadığı ve sanki ellerindeki eşyalarla yapmaya çalıştıkları gibi görünüyor her şey. Birkaç video izledim onlarla ilgili. Bu arada arkadaki görüntü için gerçekten kusura bakmayın. Bugün benim evim biraz küçük olduğu için bunları sıkıştıracak hiçbir yerim yok. Ay şuram nasıl kızarmışsa. Ve ışığın bu videoda çok net gelmesini istedim. Dengeli gelmesini istedim ki daha net görebilin diye. Şimdi başlayalım. Hem 50'lerin tekniğinin nasıl olduğundan biraz bahsedelim. Hem de işte ne tip, yani zaten çok fazla tür makyaj yapmıyorlar. İki türde makyaj yapıyorlar. Biz eyelinerlı olanını denemeyi, yani ben eyelinerlı olanı denemeyi tercih ediyorum. Ve biraz da saç yapmaya çalışacağız arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Bu arada sağlarda sollarda bir yerlerde abone ol tuşu var. Mutlaka o tuşa bir dökünün diyorum size. Teşekkürler. Evet, mikrofonu taktım bu sefer ki böyle çok yüksek sesle konuşmayayım. Çünkü eşim içeride çalışıyor. Hani çok da rahatsızlık vermek istemedim ona. Ay şuram çok kötü oldu. Umarım mikrofonda da bir sorun <laughs> yaşamayız. O da ayrı bir mevzu. Saçlara şimdi geçmiyorum. Şöyle rahat rahat bir makyaj yapalım. Sonra saçlarımızı bir 50'ler modeli yapmaya çalışalım. Tamam mı? Şimdi tabii ki de o zamanlar bir primer tarzı bir şeyler yok arkadaşlar. Biz de onlara ayak uydurarak ilerleyelim diliyorum. İlk öncelikle tabii ki de Cilt rengimizi ayarlamamız lazım. Yani fondötenimizi sürmemiz lazım. Senin sürdüğü şey bir pamuk gibi bir ürün ve likitle fondöteni karıştırıyor. Tabii ben de şu an var olan şeylerle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. O yüzden de çok şey yapamam. Her şeyi birebir yapamıyorum yani. Ama şimdi o kendisi bir mendil yardımıyla yaptığı için biz de bir sünger yardımıyla yapalım yani. Hani ne fark eder ya. Bu arada her zaman diyor ki böyle sağa sola falan hiçbir şekilde kaydırmayacaksın. Sadece tampon halinde böyle yapacaksın diyor. Ve sonra onu hatta aydınlatıcıyı her zaman parmağıyla uygulanıyor. Aydınlatıcı sürüyor. Ben aydınlatıcıyı <laughs> nerede nasıl bulacağım bilmiyorum. Bakacağım şimdi elimizde ne var ne yok. Çünkü zaten şuralara krem bir allık sürüyor. Yani krem bir allık derken krem bir parlatıcı olan bir şey sürüyor. Bu arada şeyde siyah beyaz olduğu için <laughs> çok fazla renkler anlaşılmıyor. Video siyah beyaz yani. Ay şurama çok sinir oldum. Neyse artık görüntüye kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi ben normal bir baz yaptım. Fakat onun likit krem gibi olan fondötenle de buralarına geçmiş. Bende öyle bir ürün yok ama şöyle bir ürünle bunu da el yardımıyla şuraya sürüyor. Ya biraz daha sürdüğü şey parlak tabii yani. Ben şimdi daha farklı bir şey yapacağım. Bunu üzerine birazcık şey süreceğim arkadaşlar. Aydınlatıcı bir kremle birazcık bütünleştireceğim. Şu şekilde ilerlemiş. Şimdi o tekniği yapmaya çalışıyorum ama yani tabii ki de zor. Bu arada tabii göz altına da bu tarz bir ürünle ilerliyor ve bunu parmakla uyguluyor. Hiçbir şekilde başka bir şeyle kullanmıyor yani. Sadece parmak. Bu arada çok enteresan. Yani uyguladıkları teknik ay umarım duydunuz beni, mikrofonumu <laughs> takmamışım.
Ya var ya. Boşuna mı konuştum ben? Kontrol edelim. Ay, her şey birbirine girdi. Mikrofonu çıkarttım. Bu arada ses duyulmuş zaten. <laughs> Göreceksiniz. Heyecanlandım. Neden biliyor musunuz? Çünkü burada şu an öyle bir sistem var ki ayna, telefon, bilgisayar. Bir yandan İngilizceyi çözmeye çalışıyorum. <laughs> Bir yandan sizle konuşmaya çalışıyorum. Bir yandan makyaj yapmaya çalışıyorum. Bir heyecanlandım. Kusura bakmayın işte. Bizim de acemiliğimiz. İnşallah öğreneceğiz. Şöyle şimdi bununla devam ediyordu. Tabii aydınlatıcı olarak geçiyordu. Fakat bunu biraz göz altlarına da sürüyordu. Her zaman parmağıyla hareket ediyor bu arada şu an için. Ben şimdi birazcık aydınlatıcı olarak şu Smashbox'ını koyacağım ki biraz aydınlık versin en azından. Hani yani çok bir şey yapamayacak bana ama ve aydın şu kısımlara sürmeye başlamış. Şöyle benimki tabii birazcık pembelik verecek ama yani yapacak bir şey yok, idare eder bizi. Gönül isterdi ki her malzemem olsun. Zamanla inşallah hepsi alınacak arkadaşlar. Sizler ne kadar izlerseniz ben o kadar alacağım. Ama izlemezseniz pek alamayabilirim bu arada. Evet. Şimdi bir de şöyle bir detay söylüyor. Yani diyor ki genellikle diyor göz yani ay pardon. Gözlerde diyor ne renk tercih edilmeli diyor, tamam mı? Fakat şöyle bir detay veriyor, çok ilginç. Ya diyor ki yani bunun diyor bir kuralı yok diyor yani ama diyor genellikle diyor kahve veya mavi ton baz kullanılır diyor gözün altına. Şimdi kahve ve baz kullanıyor ama o şöyle bir şey yapıyor. Yani o likit bir ürün kullanıyor. Yani kremsi bir ürün kullanıyor. Ben de kremsi bir ürün maalesef yok arkadaşlar. O yüzden biz şöyle bir şey yapacağız. Ben en azından ona benzetmeye çalışacağım yani. Onun dediği gibi gitmeye çalışalım. Bir koyu bir kahverengi değil de silik bir kahve şu renkten alacağım. Fakat ondan öncesinde şimdi o likit kullandığı için biraz ıslak olması gerekiyor. Biraz fırçamızı ıslatalım. Yani bu tabii bütün gözüne uygulamış. Özellikle şu kısımlara daha çok sürüyor. Tabii ki de likit olursa, çünkü yani parlaklık istiyor, aydınlık istiyor orayı. Dediğim gibi biz yapabildiğimiz kadar. Bütün gözü de bu arada yani onunla resmen boyuyor. Şimdi bakalım ne diyor.
Ve bunu parmağıyla iyice yayıyor.
There were many questions sent in regarding the use of a pencil in outlining the eye. Quote, "Is it necessary to outline the eye for good makeup?"
Ve diyor ki yani kalemi diyor nasıl kullanmamız gerektiğinden bahsediyor. Kalemi çok komik geçiyor bu arada. Bu arada bu makyajda adam eyeliner yapmıyor ama ben eyeliner yapacağım. Çünkü yani 50'lerde eyeliner var. Var yani. Ben kahve bir şey alacağım. Adam o kadar enteresan geçiyor ki bu arada, yani şöyle. Dur, nasıl yapıyor? Şöyle geçiyor. Yani kaş diplerine doğru yatay bir geçiş yapıyor. Şöyle şöyle. Ve bu arada mantıklı bir geçiş bence. Aa, buraya biraz fazla geldi yalnız. Doesn't matter. Sonra
As important to outline an eye as it is to frame a picture.
adam bunu böyle geçtikten sonra ince çizgi yaparak, yani buradaki doğru, ve adam bunu dağıtıyor.
Remember, the eyes are the places of your face. However, you should never use an eyebrow pencil on your lower lid. And never use anything but a shade of brown. Black is taboo and only tends to lead to unheartful expression.
Ve kesinlikle parmağıyla dağıtıyor. Diplere yakın gidiyor, kirpik diplerine.
Now, friends, let's stop for a moment and examine this makeup to see if everything is
Ya, adam bu kremden alıp diyor ki yani inatla buraya. <laughs> Niye buraya el ile şey yapıyor onu anlamadım. Yani niye başta yapmıyorsun da şimdi yapıyorsun? Değişik bir durum. Powder'a geçmeden önce diyor iyice diyor onu diyor oraları temizleyin diyor. Yani farın düşmüş olma kırıntılarını göze almayın diyor. Ve powder'a geç. Dedim ya evdeki ürünlerle idare etmeye geçeceğim. Bebek pudrası vardı evde ve şimdi bebek pudrasını <laughs> efsane bir şekilde uygulayacağız arkadaşlar. Nasıl uygulayacağız hiçbir fikrim yok. Şunu Allah. Yani akıllı, akılsız iş yapmak. Niye buraya döküyorsam, niye bir kase almıyorsam. Bekleyin. Şöyle bir kase aldım. Bayağı pudrayı doladım. Şimdi bu arkadaş diyor ki, tabii o büyük pudra puflardan kullanıyor ama bizde o yok. Diyor ki bunu diyor böyle yap.
Carefully check your eyeshadow.
Sonra bunu diyor yine böyle yap. Buruna da getir diyor. Şimdi bakın çok komik bir hal alacağım.
And powder the upper lid next.
Diyor ki bir de bu kadar makyajı niye yaptıysan gözlerin üstüne de sür diyor.
A thorough powdering the nose will result in a long-lasting makeup.
I hope you all noticed that neat trick of powdering above and below the eye.
Why? Ve sonra bütün yüzüne geçir diyor.
Here's a question that might seem like a very simple one, but actually Mr.
Abi ben böyle bir şey görmedim.
Westmore always emphasizes its great importance. A beauty salon in New Orleans asks, what is the proper procedure in powdering?
Boğulacağım birazdan.
The first thing a woman should determine is whether she has any unusually prominent features. If so, they should be powdered last. As an illustration, if you have a large nose, a prominent chin, a bulging forehead, or very high cheekbones, powder these sections of the face last.
Ben daha fazla süremeyeceğim. Boğuluyorum çünkü.
We must always keep in mind, when your powder puff comes out of the box, it has an abundance of powder on it.
Şimdi tabii bununla bir iyice yediriyor.
Therefore, it should always be applied first to those sections of the face where you need to create a highlight.
Ama ben yani tabii
Be sure you pat your powder on.
ya bu durumun highlight'a hazırlandığını gösteriyor ve bunu bayağı o putla ağzıma hep girdi. Abi bu nasıl bir teknik ya? Tövbe yarabbim ya. Allah'ım her yeri de batırdım. Dur bir ya, tamam ben şimdi ne yapıyor biliyor musun? Tabii ki de ben bununla yani yapamam yani. Üf, bayılacağım birazdan, kusacağım. Şimdi adam o pudrayla bunu iyice yediriyor, tamam mı? Şöyle yapıyor arkadaşlar. O fazlalığı herhalde artık döküyor. Ama ben bu kadar makyajın bence boşuna yaptım <laughs> düşünüyorum. Evet. Şimdi bunu yedirdikten sonra ay ne bir dakika ya, porselen gibi oldum. Şimdi bunu diyor ki asla böyle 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 silmeyin diyor. Sadece şu şekilde, yani büyük ihtimalle pudrayı asla içe hapsetmeye çalışıyor. Ve sonra diyor bunu yaptın değil mi diyor. Artık biraz şey oldu. Artık diyor pudrayla diyor şöyle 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 yüzü temizle diyor.
The only powder puff that I recommend is a clean.
Aslında güzel oldu ha. Sürekli yukarıya doğru çevirin diyor.
Now then, we will use a sponge to brush that hairline.
Aşağı doğru değil. Ve tabii ki de şöyle bir şey diyor. Yani yine bir brush alıyor ve kaşları da şöyle, o herhalde aralarına girmesin diye kaşları da tarayın diyor. Okey.
And here's the time to wash the Surplus powder from around your eye.
Bunu çok gereksiz olduğunu düşünüyorum. Ama yapacağım yani. Çok enteresan bir şey söylüyor. Bunu niye söylüyor bilmiyorum. Şöyle kulak temizleme çubuğu al diyor. Ve buraları temizle diyor. Yani zaten temizledik temizleyeceğimiz kadar. Daha ne kadar daha temizleyeceğiz. O da ayrı bir mevzu yani.
Fail to remove the surplus powder from around their eyes, then that's a bad mistake.
Bakalım. Ve alta diyor. Ha, kötü oluşumları düzelt yani demek istiyor.
It should be remembered that the eyebrow is a very important feature of the face. It expresses every human emotion.
Şimdi kaşları genellikle tabii ki de aşağı doğru yapıyorlar. Ama çünkü çok ince kaşa sahipler. Ben o kadar fazla yapamayacağım. Ama içlerini tabii ki de dolduracağım. Çok iyi.
Many letters were received about the use of mascara.
Asla diyor şey sürme diyor. Asla ve asla diyor siyah bir kaş kalemi sürme diyor. Kesinlikle brown olmalı yani. Veya da artık daha açık tonluysanız. Bu arada maskaraya geçerken şöyle bir şey yapıyor. Şimdi ben maskaraya geçmeden önce bunda eyeliner yok. Ben eyeliner süreceğim. Bu tarz fırçalarla maskara yapıyor. Haberiniz olsun. Şimdi ben bir eyelinerımı süreyim. Bu arada genellikle 50'lerdeki eyeliner çok kalın oluyor arkadaşlar. Ben de kalın bir eyeliner çekmeye çalışayım. Onlar bu uçlara boya sürüyorlar ve maskarayı o şekilde hallediyorlar. Ama biz maskara kullanalım. Çünkü benim öyle bir siyah bir boyam yok. Bu arada şöyle bir detay daha var. Tabii maskaramı bugün bulabilirsem iyidir. Diyor ki maskaralar ıslak olmamalı diyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Biraz şöyle ıslaklığı alıyor yani. Yani çok spesifik maskara ile ilgili spesifik bir detay vermiyor. Çok şükür onu bize bıraktı. Ama bir şey söyleyeyim mi size? Bu pudra tekniği benim çok hoşuma gitti bu arada. Çünkü bu gözün üstündeki rengi çok güzel bir hale getirdi. Ben bayıldım. Ya. Oldu bence. Tamam. Yeterli bu kadar. Bu arada alt kirpiğe sürmüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben hatta şuraya gelenleri alsam iyi olacak. Evet, maskaramızı sürdük.
I prefer applying dry rouge with a brush.
Şimdi O da bir yandan açık kalsın.
Most important rule is the proper selection of color. Never use lip rouge with blue tones.
Ha, bu çok komik.
They're cold and hard.
Asla diyor ki rujunuz bir blue tonda, mavi tonda olmasın diyor. Ve <laughs> genellikle ruj renginiz dudak renginizle aynı olmalıdır diyor. O çok komik bir şey.
Never match your lip
Şimdi o fırça yardımıyla bir lip ruj kullanıyor. Ben de ama öyle bir şey ürün olmadığı için normal bir ruj kullanacağım. Ama bayağı detaylı. Çok dikkatli sürüyor bu arada. Bu arada adamın söylediği bir şey var. Çok doğru. Pudrayı iyice göndermek gerekiyor. Dudağın kenarında bile var. Pudra yani. Ruju sürdükten sonra bir kere öncelikle şöyle bir şey söylüyor.
This will make your lips.
Bir saniye. Doğal durması için diyor bir peçete yardımıyla dümdüz şöyle bir alın diyor. Sonra diyor böyle yapın diyor. Daha doğal duracaktır diyor. Fakat burada çok enteresan. Tabii o dediğim gibi likit aydınlıklı şey bende olmadığından dolayı ben maalesef buralara kendi ten rengimden kullandım. Fakat orada tabii bir aydınlık veriyor o kendisi. Ben o aydınlığı tekrar bir pudranın üstüne geçmek istiyorum. Şu Smashbox'ı kullanarak şöyle parmağımla, çünkü onun yani kullandığı ürün bende yok. Yani yapacak bir şey yok. Zaten bir de şöyle bir detay veriyor. Bu kısma hep sür diyor. Yani direkt yanağının şu kısımlarına sürme diyor. Huhu. Saçıma küçük bir tarz yapmaya çalıştım. Yani 50'lerde buralarda böyle bir kabarık bir şey oluyor. Ama şu düştü. Ön tarafım komik oldu. <laughs> Durun şöyle bir daha yapayım. Direkt bizi kurtarır. Evet, şurayı biraz daha şöyle bir tutturalım. Aslında bigudim olsaydı çok güzel yapacaktım. Ama bak bigudi de almamız lazım demektir. Evet. 50'lerin bir modası diyelim.
Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. 60'lar, 70'ler, 80'ler, 90'lar, 2000'ler ve dahası her zaman devam edecek ve gelecek. Umarım bu tarz videolar hoşunuza gidiyordur. İstediğiniz herhangi bir şey varsa lütfen ama lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ben o makyajları da yapmaya çalışırım. O teknikleri de göstermeye çalışırım. Daha birçok makyajla karşınızda olacağım. Bir sonraki makyajımızı 60'lar yapabiliriz, 70'ler yapabiliriz. Hatta ben şey bile istiyorum, yani bu moda çekimlerindeki makyaj ve saç modellerini de yapmak istiyorum. Eğer ki siz de bu tarz meraklıysanız, bu tarz makyajlara, bu tarz teknikleri görmek istemeye meraklıysanız resim çekin, bana Instagram'dan DM'den atın, onları da deneyelim. Çok da sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. 50'lerden hoşça kalın.